Evet, dediğiniz gibi uzun bir toplantı oldu. Bütün yöneticilerin görüşleri, başkanımızın yorumları. Akabinde birkaç tane daha isim gündeme geldi. Bunlarla alakalı daha da detaylı bir çalışma yapma kararı aldık. Bu isimler üzerinde yaptığımız çalışmalar bitene kadar da Önder hocamızla, ki dün de çok güzel bir galibiyet aldık. Kendisi de müthiş bir liderlik yaptı zaten. Kendisiyle yola devam etmeye şimdilik kararı aldık. Yarın öbür gün bu isimlerle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar sonlanınca tekrardan kararımızı gözden geçireceğiz.
Derbi ile alakalı bir şey söyleyebiliyor musunuz? Fenerbahçe derbisinde Önder Karaveli takımın başında olacak mı?
Bununla ilgili net bir şey söylemek şu anda mümkün değil. Bu çalışmaların ne zaman biteceğiyle alakalı bir iki gün içerisinde daha net bir bilgi verme şansımız var. Şu anda yüzde elli elli diyebilirim.
Ceyhun Bey, Şenol Hoca'nın ismi geçti mi toplantıda?
Tabii birçok değerli hocamız var. Şenol Hoca da bunlardan bir tanesi. Yerli birçok hocamızın ismi ki zaten basında da görmüş olduğunuz isimler hepsi değerlendirildi. Hepsiyle ilgili yorumlar var. Ama bütün bu çalışmalar için birkaç, birkaç güne kadar ihtiyacımız olacak.
Yeni isimler gündeme geldi mi acaba efendim?
Yerli yabancı geldi. Doğru, doğru.
Basına çıkmayan bir isim var mı?
Basına çıkmayan isimler var. Onları şimdi açıklamayayım ama birkaç kişi daha var. Yerli de var, yabancı da var.
Peki yabancıya mı yerliye mi daha yakınsınız?
Ee, ya inanın o isimle ilgili e, kararla alakalı. Yani çok da fazla şu anda yerli ya da yabancı olsundan ziyade isimler üzerine yoğunlaşarak bu kararı verme niyetimiz var. O yüzden şu anda yerli ya da yabancı olacak demem çok da mümkün değil.
Top.